Kurtuluş yok. Tek başına ya hep beraber.
Bak oğlum, kadın da belediye reisi. Anladın?
Hoş gelmişsin Hatice anne. Abla, kardeş. Hoş geldin Hatice Başkan.
Heh, aferin. Cuma'ya gitmişim.
Kadınlar gelmez ki, cumadır bu.
Niye? Size cumadır, bize perşembedir.
Ben başkan olsam sen de başkanın karısı olacaksın.
Ben niye başkasının karısı oluyorum Faruk Efendi?
Zepselerin tazedir.
Hepsi tazedir Hatice anne.
Ben senin nereden anan oluyorum terbiyesiz? Yeter, söz milletindir.
Kadınların %80'i dillerine hakim olamadığı için dayak yiyor. Çok doğru. %20'si psikolojik problemi olan bir eşe sahip oluyor.
Nimeti de külfeti de beraber paylaşıp hayatı sevgiyle çoğaltarak paylaşmak varken şiddet neden oluyor? İletişimsizlikten oluyor.
En az 3 çocuk. Tabii burada birinci sırada, birinci derecede iş hanım kardeşlerime düşüyor.
Sinyalizasyon sistemiyle mahkeme kararına uymayan bir erkek varsa hızlı bir şekilde kolluk kuvvetine ulaşacağı bir sistem hayata geçiriyoruz bu yasanın içerisinde.
2 ve 3. eş almışsa kanunen ve yasal olarak da üçün adaletli davranıyorsa nafaka noktasında, barınma noktasında ve kaldığı gün noktasında tabii ki bunu alkışlıyoruz.
Diyanet'le protokol yaptık Cuma hutbelerinde kadın hakları ile ilgili çok net bir şekilde mesaj veriliyor.
Bakınız, cennet babaların ayakları altında değil, annelerin ayakları altındadır. Ankara'da polis panzerine tırmanan bir tane kız mıdır, kadın mıdır bilemem.
Çünkü biliyorlar ki kadınları kendi politikalarına uygun hale getirdiklerinde, kadınlara boyun eğdirdiklerinde kendi politikalarını uygulama konusunda çok büyük bir adım atmış olacaklar. Kurdukları yeni rejim hem gerici hem piyasacı, düpedüz kadın düşmanı. Ülkemizde neredeyse her gün bir kadın öldürülüyor. Kadına karşı şiddet sıradanlaşmış durumda. Uygulanan ekonomik, siyasi, sosyal politikalar kadının kimliğini zayıflattı. Dini kuralların toplumsal dokuda derinleşmesiyle kadın ikinci sınıf vatandaş haline gelirken toplumsal yaşamdan uzaklaştırıldı, aile içerisinde kimlik tanımı yapıldı. Böylece kadınlar sömürüye daha açık hale gelirken piyasa için vazgeçilmez önem taşıyan bu ideolojiyi yeniden üretmenin aracı oldu. AKP toplumu gericileştirmekle kalmadı, bu politikayla piyasa için ucuz emek gücünü kadınlarla büyüttü.
Muhafazakarlık kadını kuşatıyor.
Eşimden ayrıyım ya, dulum yani, bizim toplumda dul kadınlara başka gözle bakıyorlar ya, nasılsa bu her şeyi yapar işte, dul ya, kocası yok, başka şeyler yapar gibisinden. Tabii ki erkekler farklı bir gözle bakıyor insana. Çevredeki insanlar farklı bir gözle bakıyor. Yani sen o zaman çelişkiye düşüyorsun. Nerede ne hareketini yapacağını bilemiyorsun. Artık topluma kendine göre değil, topluma göre yaşamaya çalışıyorsun. Çünkü toplumumuzun değer yargıları, kadınlar zaten kaçıncı sınıf vatandaş olduğu belli değil Türkiye'de. <laughs> En sonunda geliyor herhalde. Değer yargılarımız farklı olduğu için sen de bu toplumda yaşıyorsun. İster istemez mahallene, çevrene, ailene göre yaşamak zorunda kalıyorsun. Ben de her zaman öyle oldum, öyle yaptım.
AKP son dönemde dindar bir nesil yetiştirmek istiyoruz dedikten sonra 4+4+4 diye bir eğitim sistemi önümüze sundu. Ve bu eğitim sistemi ilkokulların 4 seneye indirilip daha sonrasında açık öğretimle devam etmesini öngören bir eğitim sistemi. Bu eğitim sistemi tamamen karşısındayım. Çünkü bu eğitim sistemiyle beraber kız çocukları evine, erkek çocukları da camiye gönderilmek istenmektedir. 4+4 eğitim sistemi bilimsellikten uzak, aydınlanmacılıktan uzak bir eğitim sistemi olacak. Fatih projesi de bunun aslında ön adımlarından biriydi. Gün geçtikçe muhafazakarlaşan toplumda bundan büyük bir rahatsızlık duyuyorum. Çünkü yani çok değil 3 sene önce Münevver Karabulut katledildiğinde Tayyip Erdoğan çıkıp o saatte bir genç kızın dışarıda ne işi vardı, bir erkeğin evinde ne işi vardı deme cüretini kendinde göstermişti.
Efendim, bütün özgelerin, bütün meleklerin en güzel şekilde bu dünyada yaşama hakkı var. Bu hakkın kimsenin elinden zorla ve cebren alınmaya hakkı yok. Çocuklar için, melekler için, kadınlar için, erkekler için, Türkiye için, Türkiye'nin geleceği için güzel bir karar alıp ve bunu bir an önce yürürlüğe sokmaları gerekiyor.
İkinci Cumhuriyet kadın kimliğini biçimlendirmek için her tür aracı kullanıyor. Televizyon dizileri ve sabah programlarıyla kadınlar kuşatılıyor. Kurtuluşun adresi zengin kocada, öbür dünyada ve tüketimde gösteriliyor.
Ben de şu andaki evde dünyadan bir habersiz yaşayan kadınlar gibi sabahleyin Seda Sayan'ı izlemeden işe başlamıyordum, ev işine. Onu izliyordum ondan sonra, ama şimdi düşünüyorum da ne kadar saçma şeylermiş. Yani sistem bizi uyutuyor. Özellikle de kadınları uyutuyor.
Kadına karşı şiddet AKP hükümeti döneminde %1400 artmış.
Bununla beraber cinsel şiddette %38'lik bir artış. Bunun arkasında aslında kadının güçsüz kalmış olmasını görebiliriz. Şimdi bu güçsüzleştirmeyi muhafazakarlığın, gericiliğin yükselmesiyle ilişkilendirmek gerekiyor.
İkinci Cumhuriyet'in politikalarının hayata geçirilmesi için muhafazakarlığın yükseldiği, kadının anne ve eş olma sorumluluklarının dini referanslarla yüceltildiği bir toplumsal yapının çok daha elverişli olduğu açıktır. AKP hükümetinin icraatlarının geleneksel yaklaşım kadar burjuva ideolojisi ile de uyumlu olduğu gözden kaçırılmamalıdır. İffetli bir kadının, iyi bir eş ya da annenin yerinin zaten evi olduğu yönündeki yaklaşıma inandırılmış bir kadın, sömürülmeye çok daha açık hale gelmektedir. Böylece AKP, piyasa için vazgeçilmez önem taşıyan küçük burjuva aile ideolojisini muhafazakarlık üzerinden yeniden üretip toplumu gericileştirmekle kalmamakta, piyasa için ucuz emek gönüllüleri yaratmaktadır. AKP'nin ilk iktidar döneminde başlattığı, esas olarak sosyal hakları ortadan kaldıran ve doğrudan para yardımını öne çıkaran sosyal politikalar kadınlar açısından özellikle sorunludur. Çünkü kadınlar düzenli gelir güvencesine sahip olacaklarına kendilerine bahşedilenle yaşamak zorunda kalmaktadır. Çalışma hakkını kullanamayan işsiz ve yoksul binlerce kadın daha da muhtaç hale gelmektedir. Çalışma hakkı, sağlık, barınma, eğitim gibi temel haklarını elde edemeyen kadınlara iaşe vermek sorunu çözmemekte, derinleştirmektedir. İkinci Cumhuriyet'in sosyal politikadan anladığı kadının eline bir kap sıcak yemek vermek oluyor. Kadınlardan beklenen de padişahım çok yaşa demeleri.